Küçük Angel.
Pasta kokusu. Pasta yemeliyim. Çikolatalı pasta. Pasta yemeliyim.
Bu Liz'in pasta satışı için Garfield, dokunursan yaşadığın sürece sana bir daha lazanya yapmam.
Pasta yok. Pasta yememeliyim. Onun yerine televizyon izlemeliyim. Pasta yok.
Yürüyüş zamanın mı oğlum? Tamam, krema sertleşirken yürüyelim. Garfield'a karşı güvende olacak. Yani sanırım.
Hemen bu evden gitmeni istiyorum. Hemen şimdi. Becerebilirsen daha da önce. Sen bu dünyaya gelmiş en korkunç, en zalim, en berbat yaratıksın. Ve bir daha da asla ama asla geri dönme. Beni duydun mu?
Miau miau. Ona ve aldığı ucuz kedi mamalarına ihtiyacım yok. Kıyılmış som ve köpük. O balçığı kim yiyebilir ki? Kendime yeni bir ev bulacağım.
İşte aradığım kedi bu. Hayır efendim, bu sefer benden kaçamazsın.
Yeni asfalt mı?
Sen barınağa gideceksin hey. Bu sefer benden kaçamazsın. Ah!
Şimdi yemeğe ve kalacak yeni bir yere ihtiyacım var. Beni kabul edecek kadar birini nereden bulacağım acaba? Hey! Hey! Mükemmel!
Oh. Seni küçük zavallı şirin kedicik. Angel, kalacağın bir yer, seni bekleyen biri var mı küçük Angel?
Miau miau.
Bir kedi daha alabilir miyiz bilmiyorum. Tamam, tamam.
Miau miau.
<laughs>
Miau miau.
Ama unutma, sadece bir süreliğine Odie. Ona bakamayız. Angel öyle şirin ki Garfield bile yiyeceğini seve seve paylaşır.
Hayır, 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 hayır ve hayır. Bu yüzden de eve bir kedi daha alamayız. Anladın mı?
Angel'la iyi geçineceğinize eminim Garfield.
Hı.
Miau.
Pekala Angel, sen çıkıyorsun.
Miau miau.
Bana miyav miyav ayağı yapma. <laughs> Odi, cici Odi, iyi Odi.
Bu iğrenç şeyi yiyemem. Benim istediğim çikolatalı pasta.
Hayır.
Ne tatlıydı ama. Şimdi akşam yemeği istiyorum. Oh, akşam yemeği.
Tamam, tamam. Kedi arkadaşına bir şey yapmayacağım. Anlaştık mı? Vay. Bunu itiraf etmek hoşuma gitmese de gerçekten şirin bir şey. Hem ne kadar sorun olabilir ki? Yaklaşık bu kadar.
Oo. Garfield, mutfağıma ne yaptın böyle?
Ben yapmadım gerçekten. Hayır, o yapmış.
Yaptığın şey için Şirin Angel'ı suçlamak senin için bile adice Garfield.
Aa.
Miau miau.
Olamaz pastam. Sana pastamı yememeni söylemiştim.
Ha? Hı? Aa!
Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın?
Yapmadım. Yapmadım. Dur. Ben masumum. Bu sefer masumum. Gerçeği bilmesem ben de kendimi suçlardım. Ay. Belki yoluna çıkmazsam Jon bir süre daha burada yaşamama izin verir. Benim biraz kestirmem lazım. Yatağım beni bekliyor. Beni içinde biriyle bekliyor. Pekala seni sefil şey. Beni dinle Odie. O sandığın gibi küçük şirin bir arkadaş değil.
Burada yaşamak harika olacak. Perdeler! Haftalardır hiç perde parçalamadım. <laughs>
Miau. Üzgünüm köpek. Şimdi küçük Angel'ın icabına bakalım. Jon bunun için beni suçlayacak. Hı?
Garfield, bu dağınıklık için o küçük şirin kediciyi suçlayamazsın.
Aha. Aklımdan geçmedi değil hani. Oy. Küçük şirin kedicikleri sevmemeyi gerçekten düşünmeye başladım. Hı?
O küçük şirin bir kedi değil.
Kim değil?
Angel. Birlikte yaşadığın adamın onu eve aldığını gördüm. Angel senden daha yaşlı.
Öyle mi?
Köpek avcısı El aylardır onu yakalamaya çalışıyor. Görüşürüz.
Heh! Köpek avcısı El akvaryumdan balık bile yakalayamaz. Belki ona yardım edebilirim ama.
John'dan Liz'e. O komik görünümlü adam kız arkadaşına şeker verecek galiba. <laughs> Öyle sanıyor. Miyav miyav.
Dinle şapşal köpek. Yakalaman için o çubuğu atmak istemiyorum. Şimdi çık buradan yoksa karışmam. Evet, nerede kalmıştım? Yine o kedi.
Ev senindir. Hoşça kal.
Bu senin evin değil mi?
Öyleydi. Ama kalacak daha iyi bir yer buldum.
Oo.
Bu ev birkaç sokak ötede. Beslediği hayvanlar için biftekler pişiren bir gurme şefi ve parçalamak için her türden perde var. En iyi yanı da bir kedi arıyormuş. Ay, umarım yeterince şirinimdir.
Biftek mi dedin?
Az pişmiş.
Az pişmiş biftekler, parçalanacak perdeler. Bu çöplükte ne işim var? Adresi bana ver. Orada ben yaşayacağım. Bekleyin beni biftekler. Seni mutlaka evine alacaktır. Şirin kedi numarası hep işe yarar. Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Hey, miyav miyav.
Pekala. Burada ne varmış böyle? Çok şirin bir kedi.
Miyav miyav.
Vay canına. Yıllardır başıboş hayvanları yakalıyorum. Ama ilk defa bir tanesi evime geliyor.
Bana bunu yapamazsın. Ben şirin bir kediyim. Çok tatlıyım. Mırlarım. Mırr, mırr, mırr.
Pekala, küçük Angel'ı bir daha görebileceğimizi sanmam. Tabii bu bölümün devamını çekene kadar. O kadar şirin olan hiçbir canlıya güvenme. Her şeyi yapabileceklerini sanırlar. Ayrıca...
5 dakikaya evde olacağım tatlım. Parti için 10 pizza aldım.
Miyav miyav. Onda işe yaradıysa bende de yarayabilir. Miyav miyav.
Seni küçük şirin kedicik. Biraz pizza istersin öyle değil mi?
Miyav miyav. Miyav.